Beni bir yerde bir kadın bulmuş gibi, tıkanan gönlüm görmüş gibi. Beni bir yerde bu kadın gömmüş gibi. Her doğru bedeni yanlış bilir. Sanki zaman durmuş gibi, aşk yerine yüzüne konmuş gibi. Elimde acı, içimde nefret düşün. Sevdiğim yanlış biri ve buna kanmış biri. Pişmanlık evine dönmüş gibi. Suskun içine ağlar gibi. Yutkunamam, bilen anlar beni. Anne sen gibi sevmez ki biri. Anlatamadığım masallar gibi. Yarım kalanlar kalıyor yerinde. Gerisi hasret bir borcum gibi.
Mehmet amca.
Hoş geldin.
İyisin.
İyi, Allah binlerce.
Allah iyilik sağlık versin.